Arkadaşlar iyi geceler. Ee, bir arkadaşımızın bir sorusu var. Ee, onu yanıtlayayım. Hmm, Arkadaşımızın ismi Ahmet B L R. Ahmet B L R on üç seksen bir yorum yapmış videonun altına. Video şeyle ilgiliydi. Ee, Robert Kiyosaki. Emin olayım. Evet, yani iki bin dokuz senesinde Robert Kiyosaki'nin Zengin Baba Yoksul Baba kitabı, e, hayatımızdaki bir fikir devrimi ile ilgili bir video vardı arkadaşlar. E, o kitapla ilgili bir video çekmiştim ben o hikayeyle ilgili. E, ona istinaden bir yorumda bulunmuş. Demiş ki e, peki ne iş yapmaya başladınız okuduktan sonra ve geliriniz hangi düzeyde değişti diye bir soru sormuş. E, ona şey yapalım, e, ona yanıt verelim. Şimdi e, Robert Ki- biraz, biraz bir şey e, altyapısını e, oluşturayım. E, Robert Kiyosaki ile biz e, iki bin dokuz senesinde tanıştık. Yani ya büyük ihtimalle bir arkadaşımızdan duymuştuk kitabın ismi. Kitabın ismi çok e, benim dikkatimi çekmişti. Kapağında şöyle bir yazı yazıyordu. E, yoksul sınıftan farklı olarak, ya daha doğrusu yoksul ve orta gelirli sınıftan farklı olarak varlıklı sınıf çocuklarına para hakkında neler öğretir? E, çok merakımızı cezbetmişti. Şule ile birlikte, eşim Şule ile birlikte okumuştuk iki bin dokuz senesinde şeyi, e, Robert Kiyosaki Zengin Baba Yoksul Baba'yı. Ve şunu e, gördük, yani e, maaşlı olarak çalışan beyaz yaka e, insanlardık o güne kadar. E, o günden sonra da devam etti. Ancak e, hayatımızda artık bir şeyleri e, bir şeyleri değiştirme konusundaki şey artık yavaş yavaş artık ortaya bir irade koyma ko- e, ko- koyacak koyacaktık. Yani eyleme geçecek geçecektik artık. Yani o kitabı okuyunca şunu fark ettik e, arkadaşlar, biz bilmiyorduk onu. Yani sizler biliyorsanız eğer süper ama biz iki bin dokuz senesinde öğrendik. Yani e, şu finansal sistem bütün dünyada, e, yani vergi anlamında, vergi sistemi anlamında e, en büyük e, şey e, yük e, maaşlı çalışan insanların sırtında. Bunu biz bilmiyorduk. Yani duyuyorduk, ediyorduk, yani deyip geçiyorduk. E, e, onu öğrendik ve diyor ki kitapta e, şirketleşmelisiniz diyor Robert Kiyosaki ve e, zenginlerin diyor, varlıklı insanların diyor, hayatta diyor dikkat ettikleri şey şudur diyor. Vergi konusunda vergi konusunda şeyler ararlar diyor. Yani e, hangi işi ne şekilde nasıl yapalım ve vergiden nasıl kaçınabilirim? Kaçırabilirim değil, R L değil, dikkat edin. Kaçınmak tamamen yasal bir şeyden bahsediyorum. Yasal bir e, yani yasal sistem içerisinde vergiden nasıl kaçınabilirim?
E, nasıl daha az vergi öderim? Bunun gibi şeylerden bahsediyorlardı. Ben kitabı okuyunca e, benim aklımda yani aldığım bir karar şuydu. Dedim ki yani kendi kendime, Yavuz oğlum sen var ya hayatının sonuna kadar artık va şeyle maaşlı, maaşlı olarak çalışamazsın yani. Bu kitabı, bu bilgiye sahip olduktan sonra e, bizim hikayemiz o kitapla ilgili. E, ondan sonra iki bin dokuz senesindeydi. E, bu kitap karşımıza çıktı. E, ondan sonra ne oldu? Ondan sonra e, Şimdi eee, şey e, network marketing yolculuğum e, as, devam ediyordu tabii ki. Yani iki bin, bin dokuz yüz doksan yedi senesinde başlamıştım. Part time olarak devam ediyordu. E, aslında uzun bir olgunlaşma e, süreci var burada şeyle network marketing ile ilgili. Yani ilk etapta birçok kişi gibi ben de sadece bu işe adım atmış birisiyim. Ancak kazanç sağlayamıyordum. Yani bir gelirim yoktu şeyde network marketingte. Kitabı okuduğum iki bin dokuz senesinden bahsediyorum. Ee, yani gelişimin, büyümenin ve kendi işini kurma kültürüne sahip olmanın işte bahsettiğim e, kitapta e, yani e, o kitapta da o şekilde bahsediyor. Yani bir fikri içselleştirmek, işte uygulamaya e, dökmek için zaman ve şey gerekiyor. Yani emek gerekiyor. Hemen olmuyor bazı şeyler. iki bin dokuz senesinde e, bu kitapla tanıştık. Bu fikir devrimi gerçekleşti. İlk tohumları atıldı. E, ondan sonra iki bin on iki yılında e, yaptığımız, yani yeni başladığımız daha çok Affiliate Plus Marketing diyebileceğim bir e, pazarlama türüyle e, şey yaptı. Yani vücut buldu. Onu söyleyebilirim. E, online ticaret, yani Affiliate Plus e, marketing'e ilk başladığımızda, bakın Affiliate Marketing nedir? E, satış ortak satış ortaklığı demek arkadaşlar. Yalnız bir de bunun plus'ı var. Bakın satış ortaklığı. Normalde bir ürün var. Diyelim ki ürün benim ürünüm. Ee, ondan sonra sen ürünü satıyorsun. Efendim e, kasaya giren parayı paylaşıyoruz. Karı paylaşıyoruz seninle. Affiliate bu. Bunun bir de üzerinde şimdi bu affiliate marketingte senin başka satıcılar atayabilme hakkın yok. Ancak benim sana böyle bir hak verdiğimi düşün ve başka e, satan insanların da üretmiş olduğu ciro üzerinden ekstra prim, prim ödemeleri yaptığımı düşün. İşte Plus burada devreye giriyor. Neyse bu e, şey uzun konular, oraya çok girmeyeceğim ama e, arkadaşımız sormuş ne iş yaptığını diye. Affiliate Plus Marketing dediğim bir marketing türüne e, biz başladık. E, ben özellikle şey böyle yani e, bangır bangır böyle şirketim şudur, ürünleri budur vesaire falan demek istemiyorum. Yani özellikle bilgi almak isteyenler varsa özelden temas eder. Her şekilde bilgi sağlarım. Ama buradan ben e, benim ana stratejim gereği bilmiyorum. Bir de yakışık almadığını düşünüyorum. Ee, şey e, ne derler işte şirket bu Hadi falan, harika ürünler vesaire falan. O yüzden dolayı bir şey sakladığımdan falan değil. Ama özelden temas ederseniz telefon şeyler var. Telefon numaralarım var. Ee, şeyde WhatsApp numarası e, videoların altında. Yani oradan ulaşırsanız eğer özel yani bilgi isterseniz eğer tabii büyük bir keyifle anlatırım. Ee, online ticareti ya da affiliate e, plus marketing'e ilk başladığımızda iki bin on iki senesinde yani karar verdiğimiz e, yani her şeyin hemen hayata işte geçmediğini, özellikle de kendi işini kurma noktasında sabırlı olmanın önemini aslında fark ettik. Yani dört yıllık disiplinli bir çalışma. Yani iki bin on iki, iki bin on üç, iki bin on dört, iki bin on beş, iki bin on altı sonları dört yıllık disiplinli bir çalışmanın ardından ee, yani elde ettiğim maaş, normalde maaşlı işim devam ediyor. İki katından fazla bir gelir elde etmeye başlamıştık. Yaptığımız e, yani kendi ticaretimizden. Bakın maaşlı iş devam ediyor. Onun dışında bir de part time kendi ticaretimi yapıyorum. Şirketim yani. Ee, ondan sonra e, bunu e, işte tabii bununla birlikte kazanç dışında ha şey part time onu yapıyorum ve dört yıl sonra böyle bir çalışma. dört yıl sonra part time ek iş, öyle düşünün. Yani ekstra bir zaman ve efor koyuyorsunuz ve oradan kazandığınız para dört yılın sonunda normal maaşınızın iki katından fazla oluyor. Bunu yaşadık biz. İşte Robert Kiyosaki'nin işte o e, dedim ya bir fikir devrimi hemen olmuyor. O zaman içerisinde olgunlaşıyor. E, bizim hayatımızda böyle bir sonuç yarattı. Yani rakam falan vermem vermem anlamsız olur. Sadece şunu söylüyorum. Herkesin kendine göre bir standardı var. Bir maaşı vardır. Aldığı bir maaş miktarı vardır. Maaşlı çalışanlardan bahsediyorum. Ee, ondan sonra yani o maaştan e, ne kadar kaç saat mesai yapıyorsun? sekiz saat on saat değil mi? Mesai yapıyorsun. Bir de normalde yoruluyorsun. Bunun dışında bir de ekstra bir yorgunluktan bahsediyorum. Gönüllü olduk biz ekstra yorgunluk için. Çünkü Jim Rohn'un da söylediği gibi maaşlı işimiz bizi hayatta tutuyordu. Yani karnımızı doyuruyorduk. Efendim tamam ev arabamızı falan filan e, almıştık etmiştik. E, ondan sonra e, ama bunun ötesine geçemiyordu bir türlü. Geçebilmesine de imkan yoktu. Ama ticaret yaparsak yani gelir türümüzü maaştan kâra, tırnak içinde kâra dönüştürürsek ticarette biliyorsunuz e, kazanç potansiyeli bir maaşa göre e, çok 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 daha yüksek. Kazanç potansiyeli, potansiyelden bahsediyorum. Maaş bellidir. Hangi iş yapıyorsan üç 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 aşağı beş yukarı alacağın maaş bellidir. Yani yaptığın işe işe göre bellidir yani al, al- alacağın maaş. Ama e, maaştan Kar tarafına geçersen, ticaret tarafına geçersen işler değişiyor. Bizim için de öyle. Robert Kiyosaki Zengin Baba Yoksul Baba'yı okuduktan sonra ve Jim Rohn'un e, işte videolarını falan da çok seviyorum ben. E, o zamanlar da çok seviyordum. E, yani adam diyor ki e, maaş sizi hayatta tutar, kar size servet yaptırabilir. Yani potansiyel anlamda e, servet yaptırma potansiyeline sahip. Dolayısıyla biz işin kar tarafına e, geçmek e, e, yani e, geçme konusunda ciddileştik. E, ve planlı bir çalışmayla tabii ki dördüncü yılın sonunda da normal maaşlı işimiz daha fazla yorulduk. Daha fazla yorulmayı göze almak zorundasınız. Daha fazla terlemeyi göze almak zorundasınız. Bakın şöyle anlatayım size. Sabah tamam, yani sabah eşit başlıyorsunuz güne. Diğer arkadaşlarınızla birlikte, onlar da maaşlı iş arkadaşlarınız. İşe başlıyorsunuz, günü geçiriyorsunuz ee, ve atıyorum e, öğle arası belki birisiyle buluşup e, sunum yapıyorsunuz mesela. Diğerleri normal yemeğini yiyor, çayını kahvesini içerken, yudumlarken biraz sonra yine işe dönecek, e, işe devam edecek. Düşünebiliyor musun? Be- ara yok bende. Yani var da yok. Yani öğle arası var. O sırada başka birisiyle buluşuyorum ama sunum yapıyorum. Öğle arası böyle. Ondan sonra işte öğleden sonra yine akşam çıkışa kadar yine e, normal işin devam ediyor. Maaşlı işin. Onun haricinde insanlarla geleceği konuşuyorsun. Akşam çıkışta ne olur, maaşlı işteki insanlar nereye gidiyor? Evlerine gidiyor bir şekilde. Yani neyin hayalini kuruyor? İşte televizyonun başına geçsin, yemeğini yesin, çayını kahvesini içsin evinde, dinlensin falan filan, değil mi? Ee, işte dört yıl boyunca onu e, ben o şekilde yaşamadım. Gönüllü olarak e, akşam çıkıştan sonra ben çalışmaya devam ettim. Çalışmaya devam ettim. Kar olan işimde çalışmaya devam ettim. Çok büyük karlar mı vardı başlangıçta? Hayır. Daha sonra zaman içerisinde Jim Rohn'un dediği gibi kar, çünkü çok iyi biliyordum. Maaşlı iş, hani ne uzarsın ne kısalırsın, o bellidir. Standartların bellidir. Onun dışında eee, diğer kar, yani yaptığım ticaret, e, Affiliate Plus, e, marketing, e, onu geliştiriyorduk. E, şey e, bize bize servet inşa edebilecek olan bir modeldi. Onu biliyorduk. Daha çok yorulduğumuz kesin. Kesinlikle daha çok terledik. Kesinlikle. İnsanlar evlerine evlerindeyken, dinlenirken ederken biz e, birilerine, e, insanlara dışarıda sunumlar yapıyorduk yani. Oturup görüşmelere devam ediyorduk. Yeni takım arkadaşlarımız vardı. Onların eğitimlerini yapıyorduk. Onlarla birlikte vakit geçiriyorduk vesaire. Kolay bir şey değil. Eve gidişlerim benim arkadaşlar saat on ikiyi, saat, çoğu zaman saat biri buluyordu. Ondan sonra saat altıda tekrar kalkıyorsun, işe gidiyorsun. Yani beş saat bir uyku falan yani. Bunları yaşadık. Ben yaşadım yani. Ee, yani tabii şey e, sadece kazanç elde etmiyorsunuz. Dedim ya, şeyden iki katından fazla bir gelir elde etmeye başlamıştık maaşımızın. Ee, yani kazançlar artmıştı, gelirler artmıştı. Bunu para için mi yaptım? Hayır.
Paraya, yani parayla ilgili bir derdim yoktu. Benim şununla ilgili derdim vardı: zaman. Yani hem paraya sahip olayım, aynı zamanda zamana sahip olayım. Benim derdim buydu. Daha çok para kazanayım değil. Yani hani bazen network marketing vesaire sunarken ek iş falan diyorlar. Doğru ancak yetersiz. İnsanlar onu şey diyor düşünüyor abi, ek iş için ekstra zaman ve e, efor koymam gerekiyor ve karşılığında bir para kazanacak. Şöyle düşünüyor adam onu. Ben diyor normalde on saat çalışıyorum, tamam mı? Örnek veriyorum. on saat çalışıyorum, karşılığında diyelim ki otuz bin lira maaş alıyorum. Tamam, on saat çalışıyorum. Şimdi e, iki saat ek iş yaptığımda diyor, tamam mı? Atıyorum ayda ben altı bin lira daha fazla para kazanacağım diyor. Lan diyor iki saat daha fazla çalışacağım altı bin lira için değer mi? Bir bakıyor adam, değmez diyor. Değil mi? Yani e, beşe böldüm. otuz, e, on, otuz sa iki altı mı yapıyor? Tabii. altı bin lira ya da beş bin lira neyse. Adam diyor ulan diyor altı bin lira için diyor ne diyor ben o kadar yorulacağım falan diyor. Bu normal bir ek işte geçerli olan bir şey. Konu biraz dağılıyormuş gibi görünüyor ama e, önemli e, önemli olduğu için anlatıyor. Bence önemli. E, bu değil. E, normal bir ek iş yapıyor olsan e- eğer evet e, adam diyor ki gerek yok o kadar yorulmaya diyebiliyor. Ancak network yaptığın ek iş eğer network marketingse, yani içeriğinde kaldıraç etkisine sahip bir işse eğer, işte o zaman oyun değişiyor. Evet, ilk başta ek iş, ancak şöyle oluyor. Sen günde iki saatlik bir network marketing yapıyorsun. Ee, aylık diyelim ki altı bin lira gelir elde ediyorsun başlangıçta, tamam, doğru, okey. Ancak zaman içerisinde takımın büyümeye başladıkça, senin gibi iki saatlik zaman, bazıları üç saatlik, bazıları beş saatlik zaman yatırımı yaptıkça artık sen sen e, evet iki saat çalışmaya devam ediyorsun. Yani e, şey saati işe koyduğun, yatırımını yaptığın zaman iki saat, ancak parayı kazanırken iki saat çalış çalışma üzerinden almıyorsun parayı. Yani prensipte söylüyorum, iki saatini iki saatini e, veren iki kişi daha varsa sen iki saat çalışırken sanki altı saat çalışmışçasına gelir elde ediyorsun. Ya da beş kişi daha varsa iki kere beş on, sen günde iki saat çalışırken, ek iş network marketing ise eğer, içinde kaldıraç etkisi bulunan bir işse eğer, o zaman beş kişi varsa ikişer saatini veren, sen iki saat çalışırken parayı kazanırken sanki günde on saat çalışıyormuş gibi para kazanırsın.
Olayı bu- böyle düşün. Yani benim derdim, benim derdim para falan değildi. Benim derdim zamana sahip olmaktı. Yani sadece, daha doğrusu sadece paraya değil, aynı zamanda zamana sahip olmaktı. Bunu çok iyi anlamanız lazım. Ee, şimdi tabii e, abonelik sistemiyle çalışıyorduk. E, Affiliate Plus Marketing e, yaklaşık üç bin kişi, üç bin aboneye ulaşmıştı. E, iki bin on altı senesi sonlarıydı. E, ondan sonra e, artık işimin şeyi, yani sürdürülebilir ve güvenli bir yapıya, güvenli bir gelir yapısına artık kavuştuğuna e, artık ikna olmuştum. E, bu güven sayesinde e, mesleği bıraktım. Yani e, geride bıraktım. Tamamen kendi işime odaklandım. E, ek iş konusuna çok dikkat edin. Başka ek işlere benzemez. Orada iki saat çalışırsın, karşılığında iki saatlik gelir elde edersin. Tekrar ediyorum. Ama network marketing gibi içinde kaldıraç etkisi bulunan bir ek işten bahsediyorsak, evet, ek iş olarak başlar. iki saat çalışmaya devam edersin ama parayı kazanırken iki saat üzerinden değil on saat. Belli bir zaman sonra günde sanki elli saat çalışıyormuşçasına para kazanırsın. Belli bir zaman sonra günde sanki bin saat çalışıyormuşçasına para kazanırsın. Dikkat! Burayı çok iyi anlamanız gerekiyor. Burayı anlarsan büyük bir kırılmayı yaşayabilirsin hayatının geri kalan kısmında. Ya maaş almadan da hayatımı sürdürebileceğimi anlamıştım. Yani özgürlük vardı, daha fazla seçeneklere sahip olduğum bir hayat vardı. Ee, güvenli bir e, ticaret ağı e, kurmakla bu mümkün oluyor. Yani sadece paraya sahip olmuyorsun, aynı zamanda zamana da sahip oluyorsun. Neden? Çünkü çok basit. İşin içinde e, kaldıraç etkisi var. Birim, yatırdığın birim zamanı katlayarak e, geri alıyorsun e, parayı kazanırken. Ee, yani tabii ki bu sürecin her aşamasında sabır var, azim var, çalışkanlık var, ter var, efor var. Diyorum ya, yani insanlar evinde mışıl mışıl uyurken gece saat birlerde ikilerde eve geldiğim benim çok olmuştur yani. dört saat sonra kalkıp tekrardan işe gidiyorum yani. Ee, azim var. Ee, uzun vadeli düşünce gerektiren bir çalışma, bir süreç bu. Ee, yani e, vizyonum olmasaydı eğer, gelecekle ilgili bir şeyler görmeseydim eğer, e, arkadaşlar buna dayanamazsınız yani. Buna buna bırakırsın, böyle bir ek iş mi olur yani, düşünebiliyor musun? Gündüz zaten çalışıyorsun, akşam e, seni e, hani derler ya, deli mi öptü bizi yani, değil mi? E, çalışıyoruz. E, bir şeyi görüyorsan, bir vizyona sahipsen işte o oraya doğru oraya doğru yol alıyorsun.
Yani bunun nedenini çok iyi bilmek gerekiyor. Ya bu adam, bu adam geri zekalı mı ki e, mevcut yorgunluğunun üstüne ekstra bir yorgunluk yaşama konusunda gönüllü ve bu kadar gönüllü. Bu adam bir şeyi görmüş demek ki. Bir şeyi görmüş. Benim göremediğim ne var acaba diye sormak gerekir. Ee, ben çok merak ederim arkadaşlar. Mutlaka sorarım. Ee, anlatıyorum bazen İzmir'de öğrencilik yıllarında e, kordonda dolaşıyoruz. Ee, bir tane şey geldi. Ben onu ba- başkalarına da sormuşumdur. B M W tarzı böyle bir arabayla geldi oraya. Park ettiler birkaç arkadaş, karşıya geçtiler. Restoran gibi bir şeye oturacaklar. Adamlar belli. Sağlam parası var adamların yani falan. Abi adam indi. E, adamın yanına yaklaştım ve dedim ki abi dedim ya ben böyle bir arabaya binmek istiyorum. E, bana dedim tavsiyelerin neler olur yani. E, ben dedim böyle araba kullanmak istiyorum hayatımda. Böyle yaşamak istiyorum yani. Böyle arabalar kullanmak istiyorum. Abi adam bana on beş dakika belki yirmi dakika nasihatlerde bulundu, önerilerde bulundu, anlattı. Arkadaşlar varlıklı insanlar eğer gerçekten kaliteli bir var şeyse ama kaliteli bir insansa yani e, şey böyle sonradan görme falanlardan değilse eğer gerçekten böyle bir varlık sahibi ise e, bir alın teri karşılığında bir em- emek karşılığında elde edilen bir varlıksa bu, İnsanlar size insanlar size şey yapıyor yani anlatıyor ve büyük keyifle anlatıyor. Karşıdan seslendiler ya işte Hasan ya oğlum gelsene ya falan filan dur dur bir tane geliyor. yirmi dakika adam bana, üniversite öğrencisiyim. Şey diyebilirdi kardeşim çok çalış efendim şunu yap bunu yap bunu yap hadi görüşürüz falan deyip gidebilirdi. Geldi omzuma dokundu. Sen dedi çok şey e, şey delikanlıya benziyorsun. Efendim böyle e, çalışkan vesaire. Şunu yapacaksın, şunu yapacaksın. Bahsettiği şeyler genel itibariyle dünyada varlıklı insanların zaten ana prensiplerinden bahsediyor. İşte yaptığın işi çok seveceksin, sevdiğin işi yapacaksın, çalışkan olacaksın, bilmem ne olacaksın falan filan tarzı şeyler. Yani bu- bunu ben şey yaptım arkadaşlar. Ben e, soruyordum insanlara. Merak ediyordum ve şaşırtıcı şey e, şuydu. E, insanlar anlatıyorlar. Gidin bunu e, şeye mesela e, başka birisinden daha böyle varlıklı olmayan birisine sorun yani. E, şey yapar. Yani aynı olgunlukla falan e, verecek bir şey yoktur çok fazla zaten. Cevap yoktur. Biz network marketingte de sunum yapıyoruz ediyoruz ya falan böyle. Akıl verirler bir de şeyler. Yani e, daha böyle e, yani varlıklı olmayan sınıftan mesela böyle daha standart orta halli falan birisine git mesela şey yap. Neden bu işi bırakman gerektiğini falan anlatır sana network marketing. Ama varlıklı insanlara e, yaptığım sunumlarda güzel iş. Ya bana göre değil ama güzel iş. Gerçekten iyi bir yolculuktasınız. E, aynen devam edin falan demişlerdir.
E, dolayısıyla beni yani bu süreç beni bu, bugün bulunduğum noktaya taşıdı. Yani bu süreci yaşayan birisi olarak şunu söyleyebilirim. Yani kendi işinizi kurmak, kendi işinizi inşa etmek ve onu sürdürülebilir bir hale getirmek, işte o fikirlerinizi olgunlaştırma, işte fırsatları değerlendirme ve işte sağlam bir temel e, üzerine inşa etme süreci. Burada da işte o Robert Kiyosaki'yi tekrardan analım. E, bizim şey zihnimizde zihnimizde e, yani bir zihin devrimi tohumunu e, atmış e, şeydir. Yani atmış e, olan kişidir belki yazdığı kitapla. Zengin Baba Yoksul Baba kitabı bir bestseller. E, şeyi bu. Yani olayın hikayesi bu. Umarım e, Ahmet Bey'in sorusuna yanıt olmuştur. Yani ne iş yapmaya başladınız demiş ya. E, yani zaten network marketing devam ediyordu. E, devam ediyordu. Para kazanamıyorduk, edemiyorduk ama iki bin on iki senesinde genellikle insanlar bir şeyin hayalini kurmaya başladığınızda zaten fırsatlar karşınıza çıkıyor. Yine bir fırsat çıktı. Bu sefer dediğim gibi Affiliate Plus daha farklı bir versiyonuydu. Ee, oradan ee, şey yaptık. Yani ne derler? Bir dedim ya, bir şeyin hayalini kurmaya başladığınızda fırsatları görmeye başlıyorsunuz ya da bilmiyorum karşınıza çıkıyor. Geliriniz hangi düzeyde değişti demiş, anlattım. E, mantığı da anlattım. E, umarım e, faydalı e, olmuştur. Yine sormak istediğiniz herhangi bir e, soru varsa e, bu veya benzer konularla ilgili büyük bir keyifle e,